Sürekli bir savunma halinden, hayır biz yapmadık, işte o çocuklar bizden biri değil e, halinden nasıl çıkacak? E, bu halden çıkmanın e, şöyle bir şey de sorarak başlamak isterim. E, mesela Hazreti Muhammed'in karikatürü çizildi. Az önce Mehmet Akif Koç e, tam o konuya giriyorduk, yine konumuz dağıldı. Karikatürü çizildi. Kimler tarafından? İşte birileri tarafından, gayrimüslimler tarafından filan. Bunun e, bugün söyleyebileceğiz, söyleyebileceğimiz İslam hukukuna, İslam fıkhına göre bir karşılığı var mı? Hmm. Ee, var da işte modern değerler, efendim uygarlık çatışması filan, bütün bunlara girmemek için biz yorumsal ifadelerle mi kaçınıyoruz? Nedir yani bu, bugüne, bu tür gelişmelere e, söyleyebileceği ne var bugünün şartlarında?
Evet, iki, iki soru sormuş olduğunuzu varsayarak birincisinden başlayayım. yirmi sene sonra da bunları tartışır mıyız? Ve hep apoloji, yani savunma pozisyonunda mıyız? Bu en tehlikeli pozisyon budur. Yani reaktif pozisyonlardır. Kendi teziniz olmadığı zaman sürekli reaksiyon gösterirsiniz ve reaksiyonlar da hep sert olur. Yani teziniz varsa tezinizi ortaya koyarsınız, yoksa hep antitez üretirsiniz ve bu da hiç istenmeyen formlarda olur. Fakat ben ümitli olduğum bir yön var. Şimdi İslam dünyasının, İslam'ın kültürüyle, birikimiyle, geçmişiyle çağdaş dünyada nasıl bir yer tutması gerektiği sorusu bu saldırılarla hiç ilgisi olmadan on bir Eylül'den önce de tartışıldı. Bakın, on bir Eylül'den önce ve bu tür travmatik olaylardan önce Batı'da ve Doğu'da İslam'ın çağdaş dünyada birikimiyle, değerleriyle nasıl bir yer tutabileceği sorusuna yani sağduyulu bir şekilde, reaktif olmayan bir şekilde de cevap, cevaplar arandı. Kimler arıyor? Bakalım. Bir, neo-oryantalistler dediğimiz bir grup var. Çok detaya girmeyeceğim ama Batı'nın da bu konuda tek tip düşünceye sahip olmadığını bilmemiz lazım. Yani yirmi birinci yüzyılda tek bir medeniyet mi insanlığa hükmedecek? Bunun adı rasyonalist gelenek. Yoksa Batı geleneğinin, Batı medeniyetinin dışında İslam da bir medeniyet yeniden inşa edebilir mi? Bunun Batı'da karşılığı evet, romantik gelenek diye adlandırılıyor. Dünyada sadece tek bir medeniyetin varlığından bahsedemeyiz. Bu dünyanın sonu demek değildir. Yani bütün insanlık nihayetinde Batı medeniyeti gibi rasyonalist bir medeniyeti üretmek için vardı. En sonunda onu üretti. Artık tamam, yeni bir arayışa gerek yok. Bu tarihin sonu diye Francis Fukuyama'nın meşhur teziydi.
Bu tezin çöktüğünü herkes söylüyor. Batı medeniyetinin modernite dediğimiz süreç, aydınlanmanın türevleri var. Bakın aydınlanma neyi üretti? Moderniteyi üretti. Aydınlanma neyi üretti? Kapitalizmi üretti. Peki postmodernite diye bir terim var ve bunu biz üretmedik. Batı üretti. Ne diyor postmodernite? Modernitenin bütün iddiaları neredeyse çöktü. Neydi o? Herkes eşit olacak. Eşit miyiz? Değiliz. Herkesin karnı doyacak. Doyuyor mu? Doymuyor. Herkes mutlu olacak. Herkes mutlu mu? Hayır. O zaman yeni bir arayış kendinden zorunlu kardeşim. Bunun adı diyor ki postmodernite. Yani artık tek bir hakikat, tek bir medeniyet, tek bir gerçeklik yok. Alternatif var mı? Alternatif var. Nedir? Çin olabilir. Çünkü bir birikimi var. Müslümanlar olabilir, İslam olabilir çünkü bir birikimi var. Aa öyle mi? O zaman biz bu birikimin önünü, bu arayışın önünü bloke edelim diyen neo-oryantalistler var işte. Bu İslam algısını modern dünyada yeni bir İslam algısını terörle, şiddetle, geri kalmışlıkla ören ve önümüze koyan bir algı var. Bunun karşıtını, bunun karşıtı
Var. Bunun karşılığında bununla mücadele eden bir e, Müslüman topluluk, bir İslam coğrafyası yok mu? Yoksa
var, var. Bir defa şuna inanmak lazım. Diyorum ki Batı'da contingencies diye adlandırılan, yani mümkün gerçeklikler diyen bir grup bilim adamı var. Bunlar Müslüman değil. Diyorlar ki kardeşim dünyanın huzurunu, mutluluğunu, refahını sağlayacak herhangi bir mümkün medeniyete bizim kapımız açık olmalıdır. Çünkü biz kimlik arayışında değiliz, hakikat arayışındayız. Bakın bu hakikat arayışına sen, ben, hocalarım hepimiz ya İslam bir kimlik arayışı değildir, hakikat arayışıdır diyebilirsek, aramızdaki Alevisini, Kürdünü, efendim Türkünü, Sünnisini ya kendi kimliklerimizle değil, üst kimliğimizde hakikati arayan yolcular ama Müslüman, mümin, insanlığa emniyet getireceğini vaat eden, ithal etmeyen, değerleri ihraç eden bir medeniyet olalım kardeşim. Burada uzlaşırsak Batı'da bu contingencies dediğim mümkün gerçeklik arayan insanlara bir ümit ışığı olur.
çok ütopik bir şey değil mi bu?
Hayır, asla. Bakınız, Kur'an'ın
Az önce konuşmanızda da söylediniz. Yani Batı bize döner der ki kardeşim daha kendi aranızda Şiisiniz, Vahabisiniz, Sünnisiniz, bütünleşmeyi sağlayamamışsınız.
işte sorun o.
Bize ne söyleyeceksiniz?
Onun için ben şunu önemsiyorum. Bir, özgürlük. Yani her mümin, her mümin herkesin özgürlüğünü, herkesin özgürlüğünü, sadece müminin özgürlüğünü değil, savunabilmelidir. Bu çok önemli bir ilke. İkincisi çoğulculuk. Yani birbirimizin giyimine, kuşamına, ibadetine, her neyse bütün farklılıklara tahammül etmeyi öğrenmelidir. Yani kendi içimizde temel değerleri eğer ortaya çıkarabilirsek, bir şey söyleyeyim. Bakın Mü'min Suresi yirmi sekizinci ayet. Bu ayet çok ilginç bir şekilde bir firavundan bahseder.
Bir firavun, hanedanlığından bir firavun mümindir. Bu firavun mümindir. Fakat imanını gizlemektedir. Der ki ayetin devamında, eğer birisi yalan söylüyorsa bırakın yalanı kendisinin olsun ya. Yalan kendisini ilgilendirir. Doğru söylüyorsa hepimiz ondan yararlanırız. Bakın ilke, yaşam ilkesi. Birisi çıkmış peygamberin karikatürünü yapıyor. Yok sayarım. Bana sorarsanız ne yapalım? Yok say. Bakın yapsın adam onu. Ben Mehmet Akif Hoca'nın şu katkısına tabii ki katılıyorum söylediğine. Antisemitizm için yasa çıkaran Batı, Müslümanlara söz konusu gelince kanun yapmam, bakın çifte standart inciticidir. Tamam, bu Batı'ya eleştirimiz olsun. Batı toplumları kendi içerisinde bırakın onu eleştirsin. Üç tane kitaba izleyenler lütfen baksınlar şu olaylarla ilgili. French İntifada, Fransız İntifadası bakın. Adı bu. İntifada Filistin'le alakalıdır. French İntifada, Fransız İntifadasına baksınlar. French Suicide, Fransız intiharına baksınlar ve Submission, yani itaat. Bu üç kitaba baksınlar. Bu kitabın içerisinde bizim bugün konuştuğumuz meselelerin tahlili var. Batılılar tarafından tahlili var. İkinci kısma geldim. Şimdi bu tam da içten kendimizi eleştirmemizdir. Bakın. Graham Fuller iki hafta önce İslam'la Orta Doğu ile ilgili şu olup bitenlerle ilgili bir yazı yazdı. Dedi ki kardeşim, Batı'nın dikkate değer ülke dediği iki tane ülke var İslam ülkeleri içerisinde. Bütün okumalarını bunlar üzerinden yapar. Birisi İran, birisi Türkiye. Şimdi İran'la Türkiye, beğenmediğimiz İran diyeyim biz, işte şeriatçılar, teokratikler falan filan. İran geleneğinde Hazreti Peygamber'in resmini çizmek yasak değil. Benim bilgisayarımda Hazreti Peygamber'in karikatürleri var, resimleri var, minyatürleri var.
İranlılar tarafından yapıldı.
İran geleneğinden çizilmiş. Hatta hayır, yok, resim, resim hocam, minyatür, minyatürü de yasak.
Minyatür, karikatür biraz farklı. Hayır, karikatür biraz hiciv.
Hiciv tamam ama şu yasak var hocam.
Ama minyatür var. Minyatür bizim geleneğimizde hep var ama yüzü beyaz gösterilir.
Minyatür var, onu da bilmiyorlar hocam. İşte
Sadece beyaz göstermeyip bir tane benim bildiğim İran'da bir minyatür var. İslam tarihinde benim bildiğim bir tane yüzünün çizildiği.
o minyatür değil hocam, resim benimdeki bakın.
Yani resim derken fotoğraf mı?
Hatta foto resim şöyle yani.
Yani yağlı boya resim.
Ya hayır hocam şöyle.
Nerede orijinali?
Şimdi şöyle, e, Ravza kitabında e, Hazreti Peygamber var, Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hasan, Hüseyin. Hatta şöyle bir şey oldu, madem Diyanet'in binasındayız, yurt dışına görevlendirilecek e, ateşeler vesaire arkadaşlara bir konferans istenmişti benden iki üç yıl önce. Kocatepe'de konferansı verdim, söz bu meseleye gelmişti. Ya dedim ben de mesela bir öyle bir resim var Hazreti Peygamber'in resmeden. Aa bir bakalım edelim dedi arkadaşlar. Ya bakmayın dedim, hiçbir şey yok gerçekten.
Bakalım ısrar. Peki gelin bakın dedim. İlk bakan arkadaşın tepkisi şu oldu. Hiç peygamberimize benzemiyor dedi. <laughs> Şimdi aslında şu, zihindeki mükemmellik dış dünyada hiçbir zaman karşılığını bulamaz. Bakın peygamberi resmetmemenin mantığı budur. Peygamberimiz bizim zihnimizde ideal olarak en mükemmeli ne temsil ediyorsa o buradadır. Dış dünyada, dış dünyada yani Hazreti Peygamber'in şifa-i şerifte vesaire Hazreti Peygamber'in bütün eşkalini veren ama resmedilmemesini isteyen detayına kadar anlatıyor. Ama bana sorarsanız resim yasağı, müzik yasağı, heykel yasağı, bunlar bunların dinle, imanla zerre kadar alakası yok. Bakın ki bunların, bakın Kur'an-ı Kerim bizim ana referansımız, ana referansımız Kur'an-ı Kerim değil mi?
Neyle alakası var? Kim yasak?
Süleyman Peygamber'in heykeller yaptırdığını, bunları beğendiğini, övdüğünü anlatan bir kitap değil mi? Süleyman Peygamber bir peygamber olarak çok kötü bir şey yapıyor idiyse Kur'an-ı Kerim onu eleştirirdi. Öyle değil, övüyor. Kaldı ki biz geçen sene şöyle bir şey oldu. Habertürk, sizin gazeteniz aradı. Dedi ki hocam dedi, Amerika'da put sergisi açılıyor dedi. Put sergisi. Dedim nasıl? Yani dedi Suudi Arabistan hükümeti Washington'da İslam öncesinden kalma putları sergiliyor dedi. Bu konuda kanaatiniz nedir? Görüş beyan eder misiniz bize? Dedim bana bir yarım saat verin. Bakayım nedir de ondan sonra gerçekten aradım. Smithsonian'da, Washington'da üç yüze yakın obje İslam öncesi heykel sergileniyor. Okudum, baktım ettim, bir yazı yazdım, gönderdim, yayınlayın dedim ve yayınladılar. Bakın bir Yunan heykelini gördüğümüz zaman bir sanat eseri diyoruz. Yunan heykeli. Roma'yı gördüğü zaman Yunan Roma heykeli diyoruz. Araba gelince put diyoruz. Neden? Neden? Çünkü putluk zihindedir. Dışarıdaki nesnede değildir. Bir resme yüklediğiniz anlam eğer bu tapılacak nesnedir. Aa buna ben referansta bulunayım vesaire. Her gün çıkarken e, girerken bir eğileyim derseniz kendi kişiliğinizi kaybedecek şekilde bir cansıza, bir ölüye bu saygıyı gösterirseniz, bakın kişilik kaybından bahsediyorum. Allah'la irtibatını kurmadan. Yani birinin bir insana tapınması Allah'tan başka kendi şerefini, onurunu bir defa dip yaptırması demek.
Algıdan bahsediyoruz. Roma'ya, Yunan'a, Yunan'ın heykel yaptırması put olmuyor da Arap yaptırınca niye put, put oluyor?
Put değil, put değil, put değil.
Tamam değil de niye böyle algılı?
E çünkü o gelenekte, o gelenekte böyle bir, bakın Hazreti Peygamber diyelim ki ikonlar, yani ikon yasaklığı var.
Niye?
Hazreti Meryem'in ve Hazreti İsa'nın, Meryem ve kucağında İsa Resmi Neccar, Necran Hristiyanları tarafından Hazreti Peygamber ziyarete geldiklerinde Hazreti Peygamber'e getirdiler, hediye ettiler. Peygamberimiz o resim, o resim Kabe'nin duvarında asılı durdu. Putlar kırıldığı zaman dahi o resim orada kaldı. Çünkü o resme kimse tapmıyordu. Bakın mesele, mesele algıyla alakalı. Şunu burada tartışmak lazım. yirmi yıl öncesine kadar İslam dünyasında efendim kadın sesi haramdır, müzik haramdır, enstrüman çalmak haramdır, saçını uzatırsan şudur, dövme, hatta bugün bile dövme yaptırırsan budur. Yani bakınız şu ilke olmalıdır. Hayri Bey, Hayri Bey hocam ilmihal yazar olarak ne der bilmiyorum ama ben mümin insanların hayatını haram ve helal kavramları üzerinden örmeye başladıkları anda ahlakın yavaş yavaş hayatlarından el çekebileceğinden korkarım. Bakın çünkü bir şey dedim.
Haram ve helal kavramları ahlaktan bağımsız şeyler mi?
Haram ve helal biraz bağımsız, şu anlamda bağımsız. Kur'an-ı Kerim tepeden tırnağa kadar ahlak kitabıdır. Eğer bir haramlar helaller kitabı olsaydı beş sayfayı geçmezdi, ben size söyleyeyim. Yanımızda hafız var, Mehmet Akif Hoca. Bana sorabilir. Hurrime diye başlayan ayetleri, haram kılınanlar, uhille diye başlayan ayetleri sayarsanız üç beş sayfayı geçmez. altı yüz sayfalık kitapta ahlak, ahlak, ahlak. Kur'an-ı Kerim iyi insan projesidir. Bu Hüseyin Atay'ın lafına burada e, atıfta bulunayım. Kur'an-ı Kerim iyi insan projesidir. Bu ama bakarsanız, Allah'ınızı severseniz Kur'an'da olmayan şeyleri haramdır diye e, evde namaz kılacağız, portre var, üzerine hemen bizim geleneğimiz örter. E, işte o günahtır, ona karşı kılmayalım diye. Bu bir gelenek, bunu söylemek lazım. Bu Hazreti Peygamber'in karikatürlerine hakaret içermese dahi sadece karikatürünü yapmak bile bizce hakaret olarak algılanıyor.
Evet.
Bu kadar yumuşak karnımızın olmaması lazım. Bakın kendi kültürümüzü kendimizin de eleştirmemiz lazım. Bu burada buraya takılmamak lazım.
Hayır, hayır.
Kanaat, kişisel kanaatim budur.
Hayır.